Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir gelişme videosuyla daha karşınızdayım. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere 5. sezonda peşimizi bir türlü bırakmayan sızdırılma olayları acaba 6. sezonda da olur mu diye düşünürken geçtiğimiz günlerde bu konuda bazı ufak gelişmeler yaşandı. Orijinal kaynağın neresi olduğu tam olarak bilinmemekle beraber Telegram başta olmak üzere birçok sosyal medya platformunda Mucize'nin 6. sezonuna ait olduğu iddia edilen bazı görüntüler paylaşıldı. İddia edilen diyorum çünkü bu görüntülerin ne kadar doğru olduğunu şu an için bilmiyoruz. Herhangi bir resmi paylaşım veya onaylama söz konusu değil ve birkaç görüntü haricinde söz konusu görüntüler storyboard halinde, yani henüz 3D animasyon haline geçilmemiş haldeler. Animasyonu tamamlanmış olarak Alya ve Marinette'e ait ekran görüntüleri var. Bu sızıntılar arasında en büyüğü ise her sezon yenisini gördüğümüz açılış jeneriği. Biliyorsunuz ki her sezon yeni bir jenerik yapılıyor ve storyboard olarak da olsa 6. sezon açılışının bazı görüntüleri bu sızıntılar arasında. Şu an için hiçbir şey kesin olmadığı için ve de telif riski barındırdığı için bahsettiğim görüntüleri videoya koyamıyorum. Ama açılış jeneriğinin müziğinden ufak bir kesit dinletebilirim sanırsam.
In the daytime, I'm Marinette.
In the daytime, I'm Adrien.
But there's something about us that no one knows yet, 'cause we've got a secret.
Evet, eğer bu sızıntı doğru ise 6. sezon açılış jeneriğinde artık klasik olan Marinette repliği artık Adrien'ın versiyonunu da içeriyor olacak. Açıkçası eğer bu gerçek ise güzel bir güncelleme olduğunu söyleyebilirim. Adrien'ın dizideki rolü 6. sezon ile şüphesiz ki daha da büyük. Şu an için sızıntılar büyük bir sorun haline gelmedi ve daha fazlası paylaşılmıyor. Bu videoda olayları kısaca özetlemek ve sizi bu durumdan haberdar etmek istedim. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.